Lazer alarm devremizi, devre şemamızı anlatıyoruz. Evet arkadaşlar, LDR'miz anlatmıştık daha önce. Eşikte direnci düştüğü için transistörümüz Q1 PNP olacak. Pardon, NPN. Yanlışlık oldu. LDR'imizin lazerimizden gelen lazer ışığından dolayı ışık aldığı için LDR'imizin direnci düşecektir. Direnci düştüğü için eksi yönde bir gerilim sağlayacağı için transistörümüz iletime geçmeyecektir. Herhangi bir lazerimizle LDR'imiz önüne herhangi bir engel konduğu zaman, bir nesne geçtiği zaman, birisi geçtiği zaman lazerimizden giden lazer ışınımız LDR'imize ulaşmayacağı için, LDR'imiz ışık almayacağı için direnci yükselecektir. Direnci yükseldiği için eksiden herhangi bir gerilim akışı olmayacağı için bu defa R1 üzerinden artı bir gerilim, pozitif bir gerilim alacağı için Q1 transistörümüz iletime geçecektir. Q1 transistörümüz iletime geçtikten sonra R2 üzerinden artı bir gerilim akışı olacağından dolayı burada tristörümüz iletime geçecektir. Tristörümüz iletime geçtiği zaman artı yönden bir gerilim akışı buzzer'ımızın veya herhangi bir alarm devremizin üzerine beslemesini yapacağı için alarmımız aktif hale gelecektir. Aktif hale geldiği için ötecektir. Yani siz burada herhangi bir kişi, nesne, birisi olduğunu anlayabileceksiniz. Anlayabilirsiniz. Tabii tristörümüzün özelliği bir defa iletime geçtiği için devamlı iletime geçecektir. Kişi ve şahıs veya nesne herhangi bir şey çekildiği zaman LDR'imize tekrar ışık geldiği zaman LDR'imiz direnci düşecektir. Bu sefer eksi yönden gerilim akışı alacağı için Q1 transistörümüz iletimden doyuma gidecektir. Doyuma iletime geçip yalıtıma geçecektir. Bu defa tristörümüze direnç herhangi bir gerilim akmayacağı için R2 üzerinden Akmayacağı için tristörümüze herhangi bir gerilim gelmeyecektir. Fakat tristörümüz bir defa tetiklendiği için devamlı iletimde kalacağı için besleme alacağı için alarm devremiz çalışacaktır. Bunu engellemek için de bu iki bacağını kısa devre yaptırmamız veya herhangi gerilimi kesmemiz gerekir. Gerilimi kestiğimiz zaman tekrar aktif hale getirmeyi unutursak alarmımız çalışmayacağı için onu yapmıyoruz. Tristörümüzün iki bacağını kısa devre yapabileceğimiz bir buton koyuyoruz. Butonu kapattığımız zaman tristörümüz doyuma gidip alarmımızı kesecektir. Sonra tekrar eski düzene geçecektir. Anlatamadık ya, hayırlısı. Heyecan.